I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. I know where we can go, where the sunrise lasts forever. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get lost with me. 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 Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling.
Herkese merhaba. Benim adım Eren Kambur. İdari İşler Yöneticileri Derneği'nin yönetim kurulu üyelerinden bir tanesiyim. İdari İşler Yöneticileri Derneği olarak düzenlediğimiz yılbaşı çekilişine hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce bu çekilişe destek veren değerli sponsorlarımıza özellikle teşekkür etmek isterim. Bu yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz çekilişimiz kısmet olursa geleneksel hale gelerek, e, her yıl sizlerle buluşmasını hedefliyoruz. Çekiliş katılım formumuza, e, yaklaşık olarak, e, dolduran bin iki yüzün üzerindeki başvurudan, e, şartları sağlayarak onaylanan üç yüz otuz altı katılımcı ile çekilişimizi başlatacağız. Öncelikle hepinize bol şans dilerim. Bugünkü çekilişimizde, e, sırayla neler olduğunu şöyle bir özetle geçmek isterim. üç adet Dell EcoLoop, e, sırt çantası, üç tane kurumsal hediye kiti, iki tane yılbaşı özel hediye kutusu, bir tane Arçelik Barista kahve makinesi, bir tane Apple AirPods dört, bir tane Apple Watch, e, S E üç, üç adet de Manfree sağlık sigortası olacak. E, herkese tekrardan bol şanslar. E, ben de en az sizin kadar heyecanlıyım. Hızlı bir şekilde o zaman başlatıyorum. E, Dell EcoLoop sırt çant-, sırt çantalarından bir tanesiyle, evet, garip bir şekilde başlatamadım. Şimdi başlatabilirim. Evet, asıl talihlimiz Burak Göçer, e, yedek talihlimiz Ahmet Ayan olacak. Evet, ikinci seçeneğimize devam ediyoruz. Bu kadar da uzun olmasın diyelim. İkinci sırt çantasının kazananı Harun Bağcı, yedek kazanan ise Cemil Dere olacak. Üçüncü sırt çantası çekilişimize devam ediyorum. Asıl talihli Levent Bozacı, yedek talihlimiz ise Ali Rıza Tonbuloğlu oldu. Evet, kurumsal hediye kitlerine geçiyoruz.
Asıl talihlimiz Kerem Ay oldu. Yedek talihlimiz ise Talat Ulaşgel oldu. Diğer hediye kitimize geçiyoruz. Hızlı bir şekilde, çok vaktinizi de almak istemiyoruz çünkü. Asıl talihlimiz İbrahim Çakıcı. Yedek talihlimiz ise Burcu Doğan oldu. Üçüncü kurumsal hediye kitimize gidelim. Murat Akkulak asıl talihlimiz, yedek talihlimiz ise Nevin Kıran oldu. Evet, yılbaşı özel hediye kutusuna geçiyoruz. Zihni Durmuş asıl talihlimiz. Yedek talihlimiz ise Mert Karadeniz oldu. İkinci özel hediye kutumuza geçiyoruz. Melek Hacıoğlu Recep e, asıl talihlimiz ve yedek talihlimiz Ensar Büyükgüllü oldu. Evet, hadi bunu on saniye yapalım, biraz heyecanımız artsın. Arçelik Barista kahve makinesi için çekilişimizi başlatıyorum. İsimler akıp gidiyor. Mehmet Oğulcan Cengiz asıl tahlili, yedek talihlimiz ise Elif Gökçe oluyor. Sırada Apple AirPods dört var. Hadi başlayalım. Hadi bunu da on beş saniye yapalım. Geri sayımımız devam ediyor. İsimler akmaya devam ediyor. Evet, asıl talihlimiz Gökhan Karagüllü oluyor. Yedek talihlimiz ise Firdevs Şenol oluyor. Evet, Apple Watch S E üç. Hadi çekelim.
Asıl talihlimiz belirlenmek üzere. Burak Çaka. Bu hediye için yedek talihlimiz ise Mert Kahraman oluyor. Evet. Şimdi sırada sağlık sigortamız var. üç kişiye e, kapsamlı sağlık sigortası. Bunu da hızlı bir şekilde başlatıyorum. Umarım gerçekten e, ihtiyaç duyan bir arkadaşımıza çıkar. Murat Kul asıl talihlimiz oluyor. Yedek talihlimiz ise Turgay Güler oldu. Evet, ikinci sağlık sigortamıza gidiyoruz. Alican Emeksiz asıl talihlimiz. Uğur Düzgün yedek talihlimiz olarak belirlendi. Ve son olarak son sağlık sigortamızın çekilişini başlatıyorum. Burada sürede e, ilerlerken şunu da belirtmek isterim. Ya da daha sonra belirteyim. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Evet, Nagihan Efe asıl talihlimiz oldu. Yedek talihlimiz ise Fatih Güder oluyor. Sonuçları kaydetti sistemimiz. Bunu da hızlı bir şekilde sizinle web sitemiz üzerinden paylaşmış olacağız. Her şey oldukça iyi gibi görünüyor. Benim sesim kalmaya devam etsin ve arka planda tekrar e, birkaç güncelleme de yapmak isterim arkadaşlar. E, asıl talihlilerimizi yayınlayacağız sitemizde. Kendilerinden üç gün içerisinde bize ulaşmalarını bekleyeceğiz. üç gün içerisinde bize ulaşmazlar, ulaşamazlarsa e, diğer üç gün içerisinde de yedek talihlilerin e, bize ulaşmasını bekleyeceğiz. Tabii biz maille aynı zamanda talihlilere bilgilendirme yapacağız. Eğer e, diğer yedek talihliler de bize ulaşmamış olursa e, alınmayan hediyeleri e, valilik kanalı ile ihtiyaç sahiplerine iletmeyi düşünüyoruz. E, Bu da sizlerin tercihi olabilir veya bize hediyeyi reddettiğinizi ve e, bağışlamak istediğinizde iletebilirsiniz. Bizler de e, sizi bilgilendirerek aynı şekilde bunu üstlenebiliriz. Katılımınız için herkese çok teşekkür ediyorum. E, umarım e, bu çekilişimizi daha da büyüterek her yıl her yıl gelenekselleştirebiliriz. Gücümüz yettikçe, e, imkanlarımız el verdikçe hep birlikte e, daha ileriye taşıyabiliriz. Kendimizi, mesleğimizi ve e, kendi aramızdaki eğlencemizi diyelim. Yayınımız da burada sona ermiş oluyor.